Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi videoya geçelim. Borussia Dortmund'un yıldızı Brandt bu sezon gösterdiği performansla adeta parmak ısırtıyor. Alman futbolcu iyi performansının ardından İngiltere Premier Lig kulüplerinin ilgisiyle karşı karşıya kaldı. Arsenal ve Tottenham orta saha oyuncusu için hislerini ortaya koydu. Brandt'ın sözleşmesi iki bin yirmi üç yirmi dört sezondan sonra sona ereceği için Londra'dan iki kulüp muhtemelen yaz aylarında milli oyuncu için çok yüksek bir transfer ücreti ödemek zorunda kalmayacak. Borussia Dortmund'un Brandt'ı ucuza kaptırmamak için uğraştığı gelen bilgiler arasında. Borussia Dortmund yirmi altı yaşındaki oyuncuyla bir an önce sözleşme uzatmak niyetinde. Ancak son zamanlarda Bild tarafından hazırlanan bir rapor, Brandt'ın yeni bir sözleşme imzalamadan önce seçeneklerini değerlendirmek istediğini bildirdi. Bu sezon Dortmund formasıyla tüm kulvarlarda otuz maça çıkan Brandt dokuz gol atıp beş asist yaptı. La Liga'da lider Barça'nın yedi puan gerisine düşen Real'de teknik direktör Ancelotti'nin koltuğu sallanıyor. Geçtiğimiz sezon hem lig şampiyonluğu hem de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu elde eden İtalyan teknik direktörün bu sezon bekleneni verememesi ayrılık iddialarının her geçen gün daha yüksek sesle dile getirilmesine neden oluyor. İspanyol basınından A B C'de yer alan habere göre Ancelotti'nin ilk on bir tercihlerinden memnun olmayan Başkan Perez, takımın sahaya her maçta en güçlü on bir ile çıkması gerektiğini düşünüyor ve bu durumun böyle olmadığına inanıyor. Real'in teknik direktörlüğü için Ancelotti'nin yerine öne çıkan isimlerse oldukça dikkat çekici gözüküyor. Habere göre şu anda Real Castilla'da görev yapan kulübün efsane ismi Raul Gonzalez en güçlü aday olarak öne çıkarken Paris Saint-Germain'den ayrıldıktan sonra hiçbir takımda görev yapmayan Arjantinli çalıştırıcı Pochettino da Real'in Ancelotti ile yollarını ayırmasının ardından kulübün B planı gibi görünüyor. İspanyol basınından Marca'da yer alan habere göre Barça'nın yaz transfer döneminde yapacağı en önemli hamle Milan'ın yıldızı Leao'nun transferi olabilir. Genç yaşına rağmen Avrupa'nın en heyecan verici yeteneklerinden biri olan Leao, geçtiğimiz sezon kazanılan Serie A şampiyonluğunda kilit rol oynarken bu sezonda tüm kulvarlarda çıktı otuz iki maça dokuz gol sığdırmayı başardı. Lewandowski kadar etkili bir hücum oyuncusu daha isteyen Xavi'nin Leao'yu çok istediği belirtilirken oyuncunun kontratının iki bin yirmi dört yazında bitecek olması da iddiaları güçlendirdi. Barcelona Sportif Direktörü Mateu Alemany daha önce yaptığı açıklamada kulübün ekonomik olarak zor bir durumdan geçmesine dikkat çekmiş ve Katalan ekibinin önümüzdeki dönemde sözleşmesi sona eren ya da kulüplerinden daha makul bedellerle ayrılabilecek, sözleşmesinin son senesine giren oyunculara yöneleceklerini ifade etmişti. Ten Hag yönetiminde son dönemde toparlanan ve Premier Lig'de şampiyonluk yarışına ortak olan United'ı satış süreci devam ederken İngiliz devi için en ciddi tekliflerden birini veren Katarlı Şeyh Jassim'in babası futboldan hoşlanmadığını ve bu yatırımın gerekliliği konusunda soru işaretleri olduğunu söyledi. Halk arasında H B J'nin baş harfleriyle tanınan Şeyh Ahmet bin Jassim bin Jaber Al Thani iki bin yedi ile iki bin on üç yılları arasında Katar'da başbakanlık görevi yürütürken oğlunun United için beş nokta dört milyon dolarlık teklifiyle ilgili sürpriz bir açıklamaya imza attı. Bu yatırımdan hoşlanmadığını belirten Ahmad, futbola yatırım gözüyle baktığını söyledi. Futbol fanatiği olmadığını altını çizen Ahmad, bu yatırımdan hoşlanmadım. Belki ilerleyen yıllarda iyi bir geri dönüş sağlar ama benim uzmanlık alanım değil. Çocuklarım bazen beni çok zorlayabiliyorlar. Bu yatırım günün birinde iyi bir geri dönüş sağlarsa bunu değerlendiririm. Bu işe sadece reklam olması için giremeyiz dedi.
Galatasaray'ın Dinamo Moskova'nın oyuncusu Zakarian ilgisi devam ediyor. on dokuz yaşındaki oyuncu için Rus ekibine bonuslarla birlikte toplam on dört milyon euroluk teklif yapan Galatasaray bu transferi çözmek için Zakarian'ın ailesine de yoğun pres uyguluyor. Şu anda transferin önündeki en büyük engel olarak babası Zakarian öne çıkıyor. Genç yıldızın ailesi ve babası etnik kökenleri nedeniyle Galatasaray opsiyonuna soğuk bakıyor. Galatasaray ise bu konuyla ilgili soru işaretleri bulunan Zakarian'ın babasını birçok önemli ismi devreye sokarak onu ikna etmeye ve bu sorunu çözmeye çalışıyor. Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle Avrupalı kulüplerin uyguladığı ambargodan ötürü dev ekipler Zakarian'ı kadrosuna katamıyor. Oyuncunun geleceği, kariyeriyle alakalı Avrupa'ya açılması için Galatasaray bu noktada önemli bir şans faktörü olarak öne çıkıyor. Sarı Kırmızılı yönetim de potansiyel olarak güvendiği ve ileride önemli de bonservis geliri elde edeceğine inandığı Zakarian'ın ailesini ikna etmek için yoğun mesai harcıyor. Galatasaray cephesi fırsat transferi niteliğinde gördüğü bu operasyonu ihtimali düşük de olsa olumlu sonuçlandırmak için ara transfer döneminin son gününe kadar prese devam edecek. yirmi bir yaşındaki oyuncunun saldırı zorlayıcı ve kontrol edici davranışla ilgili tüm suçlamaları iki Şubat'ta düştü. Bu karara rağmen spor markası Nike henüz oyuncuyla yeniden sözleşme imzalamazken United, oyuncunun iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda yer almamasına karar verdi. Premier Lig kulübü Greenwood'un geleceği hakkında kararını vermek için kendi iç süreçlerine devam edecek ve bu süreçte İngiliz oyuncu kendisine yeni bir takım arama hakkına sahip olacak. Daily muhabiri Mike McGrath, Türkiye Süper Ligi'nden birçok kulübün Greenwood için olası bir kiralama anlaşması hakkında United'la iletişime geçtiğini söyledi. Greenwood için girilen transfer yarışında en iddialı olan takımsa Jesus'un çalıştırdığı Fenerbahçe. Sarı lacivertli ekip İngiliz oyuncu için Manchester United yönetiminden bilgi aldı. Kırmızı Şeytanlar İngiliz oyuncunun şu ana kadar hiç soruşturması sonuçlanmadığı için herhangi bir anlaşmaya varamadı. İtalyan basını Serie A'dan birçok oyuncu transfer eden Galatasaray'ın Gagliardini'yi de kadrosuna katabileceğini yazmıştı. Inter'de istediği süreyi alamayan İtalyan oyuncunun sezon sonunda bitecek olan sözleşmesini uzatmama kararı aldı ve hayatına yeni bir sayfa açmak için İtalya'dan uzaklaşacağı belirtildi. Teknik direktör Inzaghi'nin de gelecek planlarında yer almayan deneyimli orta sahanın Galatasaray'la iyi bir anlaşma imza atabileceği aktarıldı. Galatasaray'ın daha önce İtalya'dan birçok ismin transferini gerçekleştirdiği ve Gagliardini'nin de Sarı Kırmızılı kulübe gitmesi halinde uyum sıkıntısı yaşamayacağı kaydedildi. Haberde Sarı Kırmızılı kulübün geçen yaz transfer ettiği Mertens, Icardi, Torreira, Oliveira, kış transfer döneminde kadrosuna kattığı Zaniolo'nun İtalya Serie A'da da oynadığının altı çizildi. yirmi sekiz yaşındaki oyuncu bu sezon Inter formasıyla toplamda on yedi maçta görev aldı. Football Insider'ın haberine göre United, Antony'nin yakın zamanda kulüple yeni bir uzun vadeli sözleşme imzalayacağından ve geleceğini kulübe bağlayacağından emin. Brezilyalı orta saha oyuncusu daha önce Real Madrid'le ilişkilendirilmesine rağmen United'la sözleşme uzatmayı seçti. Sezon başında United'dan eski takımı Juventus'a dönen Pogba ağır sakatlığı nedeniyle yaklaşık bir yıl sahalardan uzak kaldı. Artık iyileşen bir doksan bir metre boyundaki yıldız oyuncunun İtalyan kulübünde oynama şansının düşük olduğu ve bu nedenle başka takımlara transfer olabileceği belirtildi. Geçen sezon gösterdiği çıkışı bu sezonda devam ettiren ve birçok Avrupa kulübünü peşine takan Ferdi Kadıoğlu için önemli bir gelişme yaşandı. İngiltere Premier Lig'de mücadele eden iki kulübün temsilcilerinin dün oynanan Kayseri Fener maçında Ferdi Kadıoğlu'nu izlemek için tribünde olduğu kaydedildi.
Bu iki kulübün de Newcastle ve Brighton olduğu ifade edilmekte. Fenerbahçe ile iki bin yirmi altı yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunan Ferdi Kadıoğlu birçok Avrupa kulübünün de radarındaydı. Fenerbahçe kulübüne yakın kaynaklardan gelen bilgilere göre bu iki kulüp önümüzdeki günlerde resmi teklif için Fenerbahçe'nin kapısını çalacak. Sarı lacivertli kurmayların Ferdi Kadıoğlu için kapıyı yirmi milyon eurodan açacağı, bu rakamın daha da artmasının söz konusu olduğu ifade edilmekte. yirmi üç yaşında ve bir yetmiş dört boyunda olan yıldız oyuncu, milli takım tercihini Türkiye'den yana yaptıktan sonra yedi kez ay yıldızlı formayı giydi. Ferdi Kadıoğlu sağ bek, sol bek dışında merkez orta sahada da görev yapıyor. Kariyerine Ronaldo'nun da formasını giydiği Suudi Arabistan temsilcisi Al Nassr'da devam eden yirmi dokuz yaşındaki Brezilyalı yıldız Talisca'nın durumu belli oldu. Zaman zaman gazetelerde Galatasaray'ın gündeminde olduğu iddia edilen Talisca'nın sarı kırmızılarla görüşmediği ortaya çıktı. Fabrizio Romano'nun haberine göre Galatasaray ile Talisca arasında herhangi bir transfer görüşmesi olmadı. Tamamen Al Nassr'a odaklanan yıldız oyuncunun başka bir kulüple görüşme yapma niyetinin de olmadığı kaydedildi. Beşiktaş'ta eski oyuncunun sezon sonu için Galatasaray'la sözlü olarak anlaştığı yazılmıştı. Ancak Suudi Arabistan basınından da bunu tam tersi yönünde haberler geldi. Başarılı oyuncunun bir hafta içinde Al Nassr'la sözleşme yenileyeceği belirtildi. Talisca'nın mevcut kontratı iki bin yirmi dördün Haziran ayında sona erecekti. Yapılacak yeni sözleşmenin ardından Talisca'nın maaşına da zam yapılması bekleniyor. Kanarya'da iç transfer çalışmaları sürüyor. Altay, Valencia, Zayt, Crespo gibi isimlerle masaya oturan Fenerbahçe yönetimi Arda Güler'le de ilgili önemli bir hamle yaptı. iki bin on dokuzda Gençler Birliği altyapısına Fenerbahçe altyapısına gelen ve Jesus'ta fazla şans bulamasa da görev yaptığı maçlarda yeteneğiyle alkış toplayan genç yıldız yeni sözleşme imzalamaya yakın. iki bin yirmi beşte bitecek kontratı iki bin yirmi yediye uzatılmak istenen on sekiz yaşındaki orta saha için bizzat devreye giren Ali Koç ailesiyle yaptığı ilk görüşmeden olumlu geri dönüş aldı. Hem Arda'nın hem de ailesinin Fenerbahçe'ye karşı bir vefa borcu hissettiği ve yeni bir imza için işi yokuşa sürmeyecekleri gelen bilgiler arasında. Ayrıca yeni sözleşmede bin beş yüz dakika oynamazsa beş milyon euro karşılığında serbest kalır şeklindeki maddenin kaldırılması için ön anlaşmanın sağlandığı öğrenildi. Başkan Ali Koç'un Konyaspor maçında sahaya kadar inerek doğum gününü kutladığı Arda için Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük yıldızlardan biri olacak ifadelerini kullanarak Fenerbahçeli büyük başarılar yaşayacağına inandığını söylediği ifade edildi. Galatasaray Haji Wright için görüşmelerini sürdürüyor. Antalya son olarak altı milyon euro bonservis ve iki oyuncu önerildi. Galatasaray'da forvet transferi eldeki kaliteli isimlere karşın öncelikli durumda. Sezon sonunda sözleşmeli golcüsü kalmayacak Galatasaray birçok isimle konuşurken Antalya'dan Haji Wright da gündemdeki yerini koruyor. Pazarlıklar on milyon euro ile başlayan Antalya yirmi dört yaşındaki Amerikalı forvet için sekiz milyon euroya indi. Teklifini dört milyon eurodan altıya yükselten Galatasaray ise takas olarak Emre Taşdemir'i ve kiralık olarak Yusuf Demir'i önerdi. Transferin son gününe kadar Haji Wright için görüşmelerin devam edeceği öğrenildi. Bonservisine on beş milyon euro ödenecek Nicola Zaniolo'nun sonraki satışından kâra yüzde yirmi ortak olacak olan Roma çıkacağı ilk resmi maçın ardından da bir buçuk milyon euro bonus alacak. Galatasaray'ın yeni transferi Zaniolo son on dakika görev aldığı Alanya ile oynanan hazırlık maçında attığı golle kalitesini net bir şekilde gösterdi.
Alanya dönüşü takıma verilen iki günlük izne rağmen Florya'da bireysel çalışmalarına devam eden İtalyan yıldız sakatlıktan dolayı oluşan fiziksel açığını kapattı. Serbest kalma maddesine otuz beş milyon euro yazılan deneyimli on numara için Galatasaray on beş milyon euro bonservis bedelini üç yıla yaymış beş eşit taksit ödemeyi kabul etmişti. Oyuncunun sonraki satışından kâra yüzde yirmi ortak olan Roma'nın sözleşmeye özel madde koydurduğu ortaya çıktı. Zaniolo'nun Galatasaray formasıyla mücadele edeceği ilk resmi maçın ardından Galatasaray'ın Roma'ya bir buçuk milyon euro bonus ödeyeceği öğrenildi. Maliyet on altı buçuk milyon euroya çıkacak yirmi üç yaşındaki dünya yıldızına Ocak ayında Premier Lig ekibi Bournemouth yirmi beş milyon euro önermişti. Ancak şampiyonluğa oynayan bir takıma gitmek isteyen Zaniolo'nun tercihi Galatasaray oldu ve bonservis bedelini indiren Roma çareyi sözleşmeye bonuslar koymakta buldu. Kariyerini İtalya'nın Genoa takımının altyapısına başlayan Zaniolo sonrasında Fiorentina ve Inter altyapılarında oynadı. iki bin on sekizde Roma'ya yedi milyon euroya transfer olan İtalyan yıldız burada yüz yirmi sekiz maçta yirmi dört gol atıp on sekiz asist yaptı. Roma'da ayrıca geçen sezon Konferans Ligi kupasını kazandı. İtalya milli takımında da on bir karşılaşmada görev yapıp iki gol kaydeden yirmi üç yaşındaki oyuncu otuz milyon euro piyasa değeriyle Süper Lig'in en değerli oyuncusu konumuna geldi. dört buçuk yıllık sözleşme imzalayan Zaniolo sezonun geri kalanında dokuz bin euro kazanacak. Geriye kalan diğer sezonlarda ise oyuncunun maaşı iki milyon yedi yüz elli bin euro olacak.